NerdVerse Chronicles'tan herkese selamlar arkadaşlar. Justice League Yeni 52 çizgi roman incelemesinin ikinci bölümüyle bugün sizlerleyim arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz içerisinde 4. cilt, 5. cilt, ekstradan ufak bir bilgilendirme ve bununla da birlikte 6. ciltle sizlerle olacağım arkadaşlar. 4. ciltte arkadaşlar bizleri öncelikle 3. ciltte zaten bahsi geçen işte Justice League'e yeni bir üye mi almalıyız sorusu aslında bizleri tekrardan karşılıyor. Bununla birlikte bu sorunun etrafında kapakta gördüğünüz Despero adlı kötümüz de bu soruyu bayağı bir şekillendiriyor aslında diyebilirim. Bununla birlikte tabii ki de bu soruya bir yandan yanıt aranırken Despero ile olan mücadeleleri sırasında da bir karakter daha ortaya çıkıyor ki bu karakterin ortaya çıkacağını ben zaten en son 3. cilt içerisinde de söylemiştim. O da arkadaşlar gördüğünüz gibi Martian Manhunter arkadaşlar. Martian Manhunter'ı da yine bu 4. cilt içerisinde okuma şansını, görebilme şansını elde etmiş oluyoruz Despero'nun çıka gelmesiyle ve ekibimize saldırmasıyla beraber. Bununla birlikte tabii ki de ekibe de yeni bir üye de alınıyor bu süreç içerisinde, bu mücadele esnasında. Ama tabii ki de bu yeni ekip üyesi aslında tahmin edildiği üzere böyle nasıl anlatayım normal diyebileceğimiz bir karakter yapısına sahip değil arkadaşlar. Onun da bir sırrı var. Bu sırrı da tabii ki de bu cildimizin sonunda çok ilginç bir yere bağlanacak şekilde öğreniyoruz diyebilirim sizlere. Bununla birlikte bu ciltle ilgili ek olarak ne söyleyebilirim diye düşünüyorum ve aklıma hemen şu geliyor arkadaşlar. Pandora'nın kutusu. Biliyorsunuz ki ilk üç cilt içerisinde Pandora'nın kutusuyla ilgili uzunca bir süre bir olay dizgisi süre gelmişti. Bununla birlikte tabii ki de bununla bağlantılı olarak Gizli Kötüler Cemiyeti olarak bildiğimiz bir yapı da yine Justice League Yeni 52 olay örgüleri içerisinde yer alıyordu. Bu iki ana temelin nereden geldiğini ve nereye bağlandığını da yine 4. cilt içerisinde öğreniyoruz diyebilirim ki bu 4. cildi içerisindeki öğrendiğimiz bilgi de bunu tabii ki de söylemezsem olmaz. Bütün bu olaylar, bu yeni alınan takım üyesi olsun, Pandora'nın kutusu olsun, bununla birlikte Gizli Kötüler Cemiyeti olsun, bağlandığı tek bir nokta var. Paralel evrenler, yani bir diğer deyişle Crime Syndicate arkadaşlar. Bu olayların sonucunda bütün bu karmaşanın arasında bizleri Crime Syndicate karşılıyor arkadaşlar bu 4. cilt içerisinde ve yeni 52 dönemi içerisinde de tekrardan bir paralel evrenler sorunsalıyla 4. cilt bizi baş başa bırakıyor arkadaşlar. 5. cildimiz içerisinde ise biz Crime Syndicate'ın ekip üyelerinin orijin hikayelerine daha yakından bakabilme şansı elde etmiş oluyoruz açıkçası. Yani bütün olay akışı ile ilgili özet bir bilgi vermem gerekirse. Çünkü temelde olay örgüleri bu anlatmış olduğum orijin hikayelerin anlatılmasından devam ediyor diyebilirim. Bununla birlikte Tabii ki de yine onların da sakladığı bir sırları var ve o sır da aslında bir kişi ve o kişiden kaynaklı olarak da aslında bu evreni seçmişler ve direkt olarak bu evreni işgal etmeye de belki de bu gizli kişiden dolayı kararlaştırmışlar diyebilirim. Bu arada tabii ki de dünyayı da, yani bu bizim evrenimizde ele geçirmek için yoğun bir çaba içerisinde Crime Syndicate ekibi. Burada gördüğünüz gibi Power Ring yine bir şeylerden korkuyor. Tabii ki de bir yandan da sizlere hem özet geçerken hem de çizimlerini de bu şekilde göstermiş oluyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ifade edeyim. Burada yine hız şeytanı olması lazım çok yanlış hatırlamıyorsam görüyoruz. Burada kendiyle bir şekilde barışık olmaya yaklaşmış olan Cyborg'umuz tabii ki de bu belanın ortasında tek kalan kişi diyebiliriz yani mücadele etmek açısından. Tabii Batman'i saymazsak bununla birlikte Metal Man olması lazım. Metal Man ekibi ve Cyborg bu mücadeleye devam ediyor. Bu olay örgüleri içerisinde beni şaşırtan şey Doom Patrol'un yer almasıydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Doom Patrol üyeleri. Hatta pardon, burası Doom Patrol değil, burası şey. Aynen, burası Gizli Kötüler Cemiyeti. Yanlış oldu. Doom Patrol da şurada bir yerde olacak. Çünkü hatırlıyorum bu cilt içerisindeydi sanki. Acaba 4. ciltte mi kalmıştı ya da? Sanki bu cilt içerisindeydi gibi anımsıyorum. 4. ciltteymiş arkadaşlar. Neyse, o kısmı tekrardan şöyle küçük bir eklenti olarak gösteririm. En azından sizlere Crime Syndicate saldırısından bir panel göstermiş oldum diye tahmin ediyorum ve zaten bununla da birlikte artık Cyborg'un da sabrı taşmış bir şekilde mücadeleye tam gaz bu cildimiz içerisinde devam ediyor arkadaşlar. Burada küçük bir bilgilendirme notu düşmek istiyorum. Arkadaşlar 5. cildi okuduktan sonra olan olay örgülerinin tamamını Forever Evil çizgi roman cildi içerisinde bulabilirsiniz. Çünkü 6. cildimiz Forever Evil'dan sonrasına yönelik bir anlatım akışına sahip. Bundan dolayı hani direkt 4, 5, 6 diye okursanız muhtemelen olay örgüsündeki eksiklik sizlerin de gözünden kaçmaz diye düşünüyorum. Eğer ki derseniz ki Forever Evil'ı okumaya zamanım yok, vaktim yok ya da bu çizgi roman cildi benim elimde yok derseniz o konuda da size ben yardımcı oluyorum arkadaşlar. Çünkü bu kanalın ilk çizgi roman incelemelerinden bir tanesi yine Forever Evil'da arkadaşlar. Onun da zaten inceleme videosunu kartlara bırakırım. Oradan da direkt olarak tıklayıp bu incelemenin detaylarını izleyerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden Direkt olarak bu çizgi romanı bu videoda incelemeyeceğim. Detaylarına da inmeyeceğim. Sadece şunu bilin. Başlığından da direkt olarak anlaşılacağı üzere bütün kötüler ve Justice League üyelerinden sadece iki kişi, birisi Batman, herkesin tabii ki de tahmin edebileceği gibi, bir diğeri de Cyborg, direkt olarak zoraki bir işbirliğiyle Crime Syndicate'ın hakkından geliyorlar arkadaşlar. Bununla birlikte Luthor'un yine burada da görmüş olduğunuz gibi kötülerin başını çeken, yani bu işbirliği sürecindeki lider karakterlerden bir tanesi olan Luthor'un Batman'in gerçek kimliğini nasıl ve ne şekilde öğrendiğini gördüğümüz, bunun dışında Crime Syndicate açısından da aslında önemli bilgileri yine öğrenebildiğimiz ve 5. ciltteki gizli kişinin kim olduğunu yine öğrenmiş olduğumuz bir çizgi roman. Hani kısacası böyle değinebilirim. Ama dediğim gibi detaylı bir inceleme ya da çizimleriyle ilgili bir göstermeyi bu video içerisinde yapmayacağım. Sadece bunu hatırlatmak için bu bölümü koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Forever Evil maceramızdan sonra kahramanlarımız düştükleri beladan bir şekilde geri dönüyorlar ki o belanın da ne olduğunu bilerek söylemiyorum çünkü o da yine Forever Evil içerisinde yer alıyor arkadaşlar. O inceleme videosunu izlerseniz bu videoyu izledikten sonra demek istediğimi zaten daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, 6. cildimiz içerisinde dediğim gibi Crime Syndicate'ın hakkından gelinmiş bir şekilde kahramanlarımız yine dünyayı korumak için topyekün birlikteler ekibimiz. Ama bununla birlikte tabii ki de bu Forever Evil olayıyla birlikte Luthor'un bir nevi temyizi onaylanmış desem yeridir. Çünkü halk tarafından bir kahraman olarak addedildiği için Justice League'le işbirliği halinde görünüyor şu an bu 6. cildimiz içerisinde. Ama aslında Luthor'un da tabii ki de yine bu işbirliğinden kendine ait bir çıkarı var ve o çıkarını da şu şekilde özetlemem gerekirse Luthor dünyanın nasıl büyük bir tehlike altında olduğunun muhtemelen farkında ve bununla birlikte sadece Justice League'le değil Crime Syndicate'ın kaçan ekip üyelerinden bir tanesiyle, yani Owlman'le de büyük bir işbirliği içerisinde bu çizgi romanımız içerisinde arkadaşlar. Ben yavaştan çizimlerini göstermeye başlayarak yine anlatımıma devam ediyorum. Bu çizgi romanımızda bir de arkadaşlar zaten Cold'un Luthor'un emri altında çalışmaya başladığını ve bir nevi temiz bir hayat sürme yolunda ilerlediğini hani kısmen de olsa söyleyebilirim. Bununla birlikte Jessica Cruz olması lazım. Aynen. Yanlış hatırlamıyorsam. Power Ring ile olan birleşimini yine burada ele alınıyor.
Bu arada arkadaşlar videonun önceki dakikalarında belirtmiş olduğum Doom Patrol mevzusu vardı. O mevzu ne 4. ciltte ne de 5. ciltteymiş. Direkt olarak bu ciltteymiş zaten arkadaşlar. Yani Doom Patrol fikri de spoiler olarak benim ağzımdan çıkmış oldu. Neyse artık. <laughs> Önceden de öğrenmiş oldunuz. Çok da bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Bu olay örgüleri, bu mücadeleler içerisinde de Doom Patrol'u görüyoruz. Jessica Cruz'un çıldırması sayesinde. Bununla birlikte Batman ve Luthor'un zoraki işbirliği burada yine bizleri karşılıyor. The Flash yani Barry Allen, Jessica Cruz'a bu olay örgülerinde kendi gücünü kontrol altında tutabilmesi için destek oluyor. Bunların dışında aslında olay örgüleriyle çok fazla bağlantısının olduğunu düşünmediğim bir olayla da karşılaşıyoruz bu çizgi roman cildimiz içerisinde. Ve bana kalırsa bu olay örgüsü sebebiyle biraz fazla uzatıldığını düşünüyorum. Ve o da arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz Amazo virüsü arkadaşlar. Yani bu Amazo virüsünün ortaya çıkmış olması hani bu olay örgüleri içerisinde ne alaka? Çünkü bundan iki cilt önce, yani 4. ciltte, 5. ciltte, hatta Forever Evil'da biz paralel evrenleri konuşuyorduk. Biz işte Pandora'nın kutusunun o sihirli gücünün paralel evrenler üzerinde yaratmış olduğu etkiyi konuşuyorduk. Bunun dışında Darkseid ihtimalini ortaya koyuyorduk yine Forever Evil üzerinden. Burada yani bu Amazo virüsünün ortaya çıkmış olması ne işimize yaradı şimdi? Ben çok fazla anlamadım açıkçası. Yani sanki olay örgüleri birden böyle uzatılıyormuş ve hani o Luthor'un ekip üzerindeki etkisi ya da olmasını beklediği etki nedir'i sanki cevaplandırmak için mi yazılmış bu hikaye ve bu cilde eklenmiş? Ben çok fazla anlamadım açıkçası. Kendi adıma bunu söyleyebilirim. Burada da tabii enfekte olmuş Batman'imiz Amazo virüsü tarafından.
Ve görmüş olduğunuz gibi Amazo virüsü durdurulduktan sonra 0. hastamız yine bu şekilde bizleri karşılıyor arkadaşlar diyorum. Ve bu şekilde de 6. cildin incelemesinin de sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Bu şekilde bir inceleme videosunun, yani çizgi roman incelemesi videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Bu ciltlerden sonra direkt olarak tahmin de edebileceğimiz üzere Darkseid Savaşı'na giriş yapıyoruz arkadaşlar ve muhtemelen o şekilde de yeni 52 dönemini noktalamış olacağız arkadaşlar Justice League adına diyorum. Eğer ki NerdVerse Chronicles kanalıyla daha önceden karşılaşmamışsanız ve bu video ile birlikte denk gelmişseniz kanalıma abone olarak ve bildirim çanını aktif hale getirerek hem kanalıma ve içeriklerime destek olmuş olursunuz. Bununla birlikte içeriklerime daha hızlı bir şekilde ulaşma şansı elde etmiş olursunuz bildirim çanını aktif etmiş olmanız durumunda. Bunlarla birlikte videoyu beğenmeyi ve bu videonun altındaki yorumlar kısmından incelememi istediğiniz çizgi roman önerileriyle ilgili fikirlerinizi ve düşüncelerinizi de yine paylaşırsanız yorumlar kısmından çok memnun olurum. Yepyeni bölümler tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.